Kimileri de millet ve memleket düşmanlarının tuzağına düşerek bu manevi yıkım projesine istemeden destek veriyor. Ülke gündemine gelen bazı hadiseler bu çevreler tarafından milletle ve milletin inanç değerleriyle kavga vasıtası haline getiriliyor. Şurayı özellikle dikkatinize getiriyorum. Bu ideolojik bağnazlık son günlerde öyle vahim boyutlara ulaştı ki Cuma hutbesini, hutbede okunan ayeti kerimeleri hedef almaya başladılar. Kendini bilmezin birisi çıkıyor, hem de bu ülkenin muhalefet partisi adına doğru düzgün bilgisinin olmadığı dini konularda ahkam kesiyor. Diyanet teşkilatımıza, hocalarımıza utanmazca had bildirmeye kalkıyor. Bunu yaparken de cehaletini gizlemek için Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'in arkasına saklanıyor, onu paravan olarak kullanıyor. İçinde ne varsa ortaya dökmek yerine Gazi Mustafa Kemal'i hadsizliğine alet ediyor. Buram buram tek parti faşizmi kokan bu ilkellik karşısında maalesef mensubu olduğu parti içerisinden akıl, vicdan ve biraz feraset sahibi hiç kimse itiraz etmiyor. Genel başkan dahil hiç kimse tepki göstermiyor. Bakınız, aynı ideolojik fanatizm 85 milyon olarak hepimizin yüreğini yakan narin yavrumuzun vahşice katledilmesi hadisesinde de yaşanıyor. Birileri daha olayın ilk anından itibaren bu cinayeti bir kamplaşma, bir kutuplaşma aracına dönüştürmek için her yola başvurdu. Oysa ortada vahşi bir cinayet var. Ortada masum bir sabinin öldürülmesi var. Ortada kalp taşıyan herkesin içine kor gibi düşen bir ateş var. Fakat buna rağmen kimileri 8 yaşında hayattan kopartılmış bir çocuğun cenazesi üzerinden siyaset yapacak kadar insanlıktan çıkabiliyor.
40 yılda yüzlerce çocuğun kanını akıtan, yüzlerce narini bizden alan polis, asker, sivil, kadın, yaşlı, bebek demeden binlerce vatandaşımızı acımasızca öldüren bölücü terör örgütünün uzantıları aynaya bakmadan millete vicdan dersi, insanlık dersi verme cüretinde bulunuyor. Hiçbir vicdanın kabul etmeyeceği bu vahşet öne sürülerek aile müessesesi hedef alınıyor, dini kurumlar hedef alınıyor, hatta ve hatta Diyarbakır halkı ve Kürt kardeşlerimiz hedef alınıyor. Açık söylüyorum. Bu vicdansızlıktır, fırsatçılıktır, ikiyüzlülüktür. Bu milleti provoke etmek, toplumun sinir uçlarıyla oynamak demektir. Bu ciğerparelerini şehit vermiş ailelere, çocukları zorla dağa kaçırılmış Diyarbakır annelerine yapılmış büyük bir saygısızlıktır. Burada şunu çok net ifade etmek isterim. Masum bir yavruyu alçakça katledenlerden bunun hesabını yargı önünde sorması, döktükleri her damla kanın burunlarından fitil fitil getirilmesi için gereken her türlü adımı hukuk çerçevesinde atacağız. Tekirdağ'daki alçaklığın da hesabını mutlaka adalet karşısında soracak, bu sabiye işkence eden çukurların da en ağır cezayı almaları için mücadele edeceğiz. Aynı zamanda bu rezil olaylar üzerinden bölücü örgütün uzantılarının ve marjinallerin günah çıkarmalarına, milleti kışkırtmalarına, toplumun direği olan aile kurumunu hedefe koymalarına da eyvallah etmeyeceğiz. Kıymetli hocalarım, aziz kardeşlerim, içinde bulunduğumuz sancılı değişimler çağında medeniyet değerlerimizi, ortak aklı, ortak vicdanı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız. İnsana ne oluyor dediğimiz, insanlık nereye savruluyor dediğimiz, bu gidiş nereye dediğimiz günlerden geçiyoruz. Haya, edep, şefkat ve merhamet gibi hasletler günlük hayattan biraz daha çekiliyor. İnsanı fıtratından kopartan LGBT vari sapkınlıklar daha önce hiç olmadığı kadar özendiriliyor, teşvik ediliyor. Arif Nihat Asya merhumun ifadesiyle yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor.
Vicdanlar yarına çıkmadan sakatlanıyor. Diller, sayfalar, satırlar Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Gerçekten de cehaletin, kibrin, zulmün babaları kıtalar dolaşıyor. Kan dökmeye, can almaya, yeryüzünde bozgunculuk yapmaya doymuyor. Müslümanca bir hayata, Müslümanca bir duruşa sahip olmanın zorlaştığı, bedel ödemeyi, daha fazla mücadele etmeyi gerektirdiği bir dönemdeyiz. Sevgili Peygamberimizin hikmet dolu sözlerine, yolumuzu aydınlatan rehberliğine her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız var. Karşılıklı saygı temelinde ön yargılarımızdan uzaklaşmaya, birbirimizi daha iyi anlamaya, birbirimizle empati kurmaya ihtiyacımız var. Millet olarak dayanışmayı daha da yüceltmeye, muhabbeti aramızda daha da güçlendirmeye ihtiyacımız var. İslam kardeşliğine, bizi biz yapan kadim değerlerimize daha sıkı sarılmaya ihtiyacımız var. Bu mübarek geceleri gönül köprülerimizi sağlamlaştırdığımız müstesna zamanlar olarak görmemiz ve kıymetini bilmemiz gerekiyor. Her ne kadar etrafımızda kan, gözyaşı ve zulüm hakim olsa da, geleceğe dair endişelerimizi artıran müessif olaylar yaşansa da, Müslümanlar olarak Allah'tan ümidimizi kesmemekle mükellefiz. Hayatımızın her aşamasında havf ve reca, korku ve ümit arasında daima müteyakkız olmak, Rabbimize sığınmak mecburiyetindeyiz. Bunu başardığımızda hem fert olarak hem de millet ve ümmet olarak Rabbimizin önümüzde yeni kapılar açacağına yürekten inanıyorum. Siz hocalarımızdan daha fazla çaba, daha fazla gayret bekliyorum. Daha önce de söyledim. Siz irşat vazifenizi layıkıyla yaparsanız kimsenin çamuru size bulaşmaz. Sizler duruşunuzla, tavrınızla, hayatınızla, sözünüz ve davranışlarınızla örnek olursanız gençlerimizle, milletimizle aranızı hiçbir kirli kampanya bozamaz. Unutmayın, İman Kalesi'nin muhafızları sizlersiniz.
Göreviniz ağır, mesuliyetiniz büyüktür. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum. Rabbim bu gece, bu hafta hürmetine, Habibinin yüzü suyu hürmetine bizi kendi yolundan, sırat-ı mustakimden ayırmasın diyorum. Bu düşüncelerle Peygamberimizin veladetinin yıl dönümünün hepimiz için, tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Leyle-i Mevlid'de edeceğiniz duaların, yapacağınız ibadetlerin Allah katında kabul olmasını niyaz ediyorum. İmamlarımızın, müezzinlerimizin, Kur'an kursu öğreticilerimizin, vaizlerimizin, müftülerimizin ve din hizmetleri müşavirlerimizin camiler ve din görevlileri haftasını da bu vesileyle tebrik ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bu güzel program için teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı arz ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Katılımlarıyla Mevlid gecemizi onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Günün anısına Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız Sayın Cumhurbaşkanımıza bir tablo hediye edecekler. Lütfen ayrılmayın. Birazdan programımızı noktalayacağız. Hattat Davut Bektaş'ın Celisülüs hattıyla kaleme aldığı bu eser Betül Koyuncu'nun Ebru süslemesiyle. La galibe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızı uğurluyoruz. Güçlü alkışlarınızla kendilerine şükranlarımızı arz ediyoruz.